Masasından günün ilk haritası Sanhok haritasına geçtiğimizi belirtelim. Şu anda Sanhok semalarındaki uçağı görüyoruz. Artık 3. gündeyiz. 6 karşılaşmamız var. Sanhok haritasıyla başlayacağız. Sonrasında 3 Erangel ve 2 Miramar'la birlikte 3. günde tamamlayacağız.
İlk gün tamamen kayıplarda olan Intense vardı. Bu arada Frozen yere düşürüldü. Üzerimizde bir baskı var. Frozen'ın skor garantisi çekiliyor. Yanımıza gelen Nasri Esports'a karşı doğru bir savunma yapamamıştık. Dışarıda Star'ı düşürdü dokunma. Bakalım daha fazlasını çıkartabileceğiz mi bu noktada? Spec de yerde. Spec'in hemen skor garantisi geliyor. Bizler tarafına.
Çok dikkatli olmamız lazım. Çok dikkatli olmamız gereken pozisyon.
Aynen öyle yani. Frozen'a yardım edemeyecek bir konumdaydı. Frozen ev dışarısında kalmıştı. Nasri Esports geldi. Bir skor çekti. İki tane skor verdi. Bir candı.
Yani şu anda yakın mesafe içerisinde Swolf düşürüldü.
Zvof da düştü.
Dokunma geldi oraya hakemesiyle birlikte karşısında 3 oyuncu var. Çok dikkatli olması lazım ama maalesef bir skor puanı ile birlikte Nextria 14. olarak oyuna veda ediyor. Olduğu için onların da hareket etmesi lazım acil şekilde. Diego Sporta'yı düşürmeyi başarmıştı. Aliyan Sunan şu anda hemen önünde çok dikkatli bir şekilde ileri tarafa doğru bakıyordu. Ayağa kalktı, oyuncuyu yakalamayı başaracak mı diye baktı.
Bulamadı.
Hayır, bulamadı pozisyon içerisinde. Ama sonrasında Sunan'ı yakalamayı başardı. 6 to 8, 8 skorla 5. olarak oyuna veda ediyor. 3 takım artık yan yana, oyun sonundayız. Intense kadrosu Adrian'la birlikte, Adrian'ın bombalarıyla birlikte geliyor ama GK First atmış olduğu bombayla Adrian'ı yakaladı ve bir takım daha oyuna veda etti. Intense 11 skorla 3. olarak oyuna veda ediyor.
Evet, gayet güzel puanlar topladılar. Üçüncü olarak zaten 5'te sıralama puan alacaklar. 16 puanlık bir karşılaşma geçirdiler. Niper ise artık bu ev içerisinde savunmayı yapmak zorunda. S12K'lar, DBS'ler savaşmaya devam ederken Red Force'un elendiğini ve Niper'ın galibiyet aldığını görüyoruz. Geçmiş oldukları konum zaten galibiyeti en çok göz kırpan konumdu. Güzel de bir galibiyet alıyorlar.
Gün ilk maçında değerli izleyenler yüzümüz tam olarak gülmedi. Ne kadar gülmedi diye soracak olursanız
Galibiyet gelmezdi. Onu söyleyelim. Yani çünkü alan çok zorluydu onlara. Çok ters bir alan geldi. Ya bu karşılaşmada galibiyet gelmezdi ama
Erangel'e gidiyoruz. Hadi buyurun bakalım.
Teşekkürler analiz masası, ağzınıza sağlık. Erangel haritasına geçişimizi yapıyoruz. 3. günde 3 tane Erangel haritası oynanacak ve ilkiyle birlikteyiz. Uçak batı tarafında kuzey bölümünden oyun alanına dahil oluyor ve Ferry Pier'den oyun alanını terk ediyor.
Koda biraz şu anda tökezliyorlar ki gerçekten büyük sıkıntı yaşıyorlar ama Intense'in geri dönüşü biraz daha onlar tarafında ümitleri yeşertmiş durumda ve alan gelecek. İkinci aşamaya doğru geçiş yapacağız. Bakalım nereye gidecek. Nexia şu anda alanın tam ortasında. Klasik taktikleri, eski taktikleri, o Ruins'te hatırlarsın güney sahiline vurup adaya doğru yüzüyorlardı.
Evet.
Ya Aliens'ın üzerine çıkartır. Biraz daha fazlası böyle 15-16 puanlık bir maç. Intense'i bile geçmemize sebebiyet verebilir. Bu arada Yekta yerdeydi. Hemen skor garantisi çekiliyor onun da.
İki oyuncu birden kaybettik bu noktada.
Yani ve açıkta kaldı oyuncularımız şu anda. GK First buggy'ye bindi. Gelen mermiler var. Dokunmadan ayağa kalktı Dokunma şimdi. GK First'e doğru mermileri gönderdi ama Frozen GK First'ı yakalamayı başardı.
Frozen!
Bakalım garantisi gelecek mi? Arka taraflarda da Element ekibinin olduğunu biliyor Dokunma. Arka tarafa doğru sis bombasını gönderdi. Çok açıkta kaldığımız bir pozisyon. Çok dikkatli bir şekilde devam etmemiz lazım.
Oyuncularımız da erken kaybetmek hiç hiç işimize gelmedi. Aslında kuzeyde çok büyük bir yoğunluk yoktu. Alana baktığımızda biraz daha güneydoğu bölgesinde ve doğu bölgesindeki yoğunlukları görebiliyoruz ama işte açıkta kalınca, o konumu doğru alamayınca sıkıntıları yaşadık. Dokuma bu arada Koi'yi düşürmeyi başardı. Frozen üzerine gitmeye çalışırken onu yakalamış oldu. Frozen'ın da üzerine güzel bir bomba var. Zifan'dan Frozen'ı düşürdü ve şimdi Dokuma'nın Frozen'a gidişi neredeyse imkansız.
Yani çok açıkta kaldığımız için bir de iki oyuncumuzu kaybettik. Dokunma Frozen yapacak çok da fazla bir şey yoktu aslında.
Dokunmanın canı çok küçük azaltıldı. Rakibin üzerine oynamaya devam ederken bir bomba daha gelecek ve dikkat edelim, yarı cana kadar düştü.
Dikkat.
Elinde de bizonu var. Yani erken rotasyon atıldığı için çok çok loot da iyi bir durumda değil.
Yani Dokunma şu anda tek başına kaldı. Bombalardan etkilenmemek için bir o tarafa bir bu tarafa koşuyordu ama maalesef şimdi atılan son bomba sonucunda Dokunma da yakalandı ve
Hem Morph'un üzerine hem Nigma Galaxy'nin üzerine de çıkabilir. Onu söyleyelim. Bu arada aşağıya gelen harika bir bomba SD'den. İki oyuncuyu birden düşürdüler. Skor garantilerini de çekiyorlar. Ve şu anda 6 skora kadar çıkarken liderin de elendiğini görüyoruz. Red Force'da sadece 2 skorla elendi. Bunlara maksimum problem yaşatabilecek takım Element ekibi diyecektik. Ama tabii ki yükselti avantajıyla beraber onları da oynatmazlar.
Zink.
Divine yere çekildi bu arada Sunan tarafından.
Yani 15 skorlu 16 skorlu bir galibiyet bile izleyebiliriz 6 to 8 kadrosundan. Hatta daha fazla skor puanı bile çıkartabilirler.
Daha fazlası geliyor.
14'ü de buldular. Yerdeki oyuncuyu da kaldırmayı başardılar. Oyun sonunda oyuncu bütünlüğünü koruyan tek takım 6 to 8.
Müthiş oynuyorlar, müthiş oynuyorlar.
İyi de bir pozisyona sahipler. Alan içerisindeler. Element ekibinin kuzey bölümünden güneye doğru inmesi gerekecek. Face tarafının zaten iki oyuncusunun kaybedildiğini söylemiştik. Onzen'le birlikte hayatta kalmaya çalışacak Morman. Zink tepede Divine'a doğru mermileri gönderdi. Onun da skor garantisini almayı başardılar.
15 oldu.
15 skor ve potansiyel olarak alınacak 4 skor daha var. 30 puana bile yaklaşabilir.
Zink bir can.
Aşağı tarafa doğru Zink inerken bombasını gönderdi. Ama yardım pakete geçmek istiyordu ama Element oyuncusu tarafından yakalandı. Şimdi skor garantisi de alınacak aşağı tarafta düşürüldüğü için artık 6 to 8 kadrosu da 3 oyuncu yoluna devam ediyor. Morman'a doğru mermiler gelebilir Element ekibinden.
240p bakalım bir çelme taktı mı bu arada? Morman'ın skor garantisi de Sunan'la kalacak.
Hayır.
Yani ciddi derecede puan topladılar.
Aşağı taraftaki Morman'ın garantisini almak için acele etmedi Sunan ama şimdi mermileri göndermek isteyebilir. Onzen tepeye doğru çıkmıştı. Zet bu arada bir oyuncuyu daha yakalamayı başardı.
Bot düştü.
Oyun sonundaki bütün takımlara 6 to 8 ekibinden büyük darbeler izliyoruz. Element ekibinden bir oyuncu var şimdi ağaç arkasında, ona doğru mermiler gelmeye başladı Hero tarafından ama çok güzel bir cevap var.
2'ye 1'e geldi durum.
Pozisyon bir anda 2'ye 1'e geldi oyuncu ama ciddi şekilde sıkışmış durumda. Şimdi mermileri Z gönderdi ve oyuncuyu bitirmeyi başardı. 6 to 8'ten ilk Erangel haritasında yüksek skorlu bir galibiyet geliyor ve adlarını yeniden ilk 3'e yazdırıyorlar.
Arabalar kullanılarak geçinilirdi vesaire. Hani böyle bir durumlar var. Araba olmayınca biraz daha o bölgeyi erken almak istediler. Bu sefer de açıkta yakalandılar. O ovalık kısımda birazcık açıkta yakalandılar. Olurdu. Yani onu da bilemiyorum. O mu denenseydi acaba? Biraz daha işte ölmeyelim dediler, yüzelim dediler. Onun da biraz sıkıntısı oldu.
Teşekkürler analiz masası, ağzınıza sağlık ve ikinci Erangel haritasıyla üçüncü güne devam ediyoruz.
Teşekkürler.
Umuyoruz ki bu karşılaşmada temsilcimiz Nexia istediği puanları toplar ve üst sıralara doğru yükselişine başlar. Çünkü bir noktadan sonra 4-11'in bile sıkıntı olacağını öngörebiliriz diye düşünüyorum Scott.
Kesinlikle öyle yani. Şimdi Konna Power haricinde bütün takımlar kesinlikle
Ama takım arkadaşı da geliyor o bölgeye doğru.
eş zamanlı bir baskı yapmaya çalışacaklar. Beka'nın üzerine bir bomba gönderildi. Şu anda tabii ki başarılı değil. Agori de duvarların arkasında rakiplerine doğru denemeler içerisinde Agori'nin üzerine doğru gitmeye devam ediyorlar. Onzen geldi buraya, Mormar'ın bombasıyla beraber onu düşürdüler ve artık burada oyuncu olduğunu biliyorlar.
Onzen!
Onu da bitirmeye çalışacaklar. Onzen yere çekildi ama hemen takas geliyor. Yani Konna Power ve Intense'den sonra hızlı bir şekilde elenmek çok istediğimiz bir nokta değildi. Daha iyi puanlara ihtiyacımız vardı. Galibiyet parolası diyorduk ama sıkıntı yaşamaya devam ediyoruz. Bu arada Hale'da iki oyuncu yerde. Skor garantileri için buraya doğru gelen bir MB görüyoruz. MB de zaten hemen altımızda bulunan 2 puan gerimizdeki takım. Buradaki skorları almaları durumunda anlık olarak önümüze de geçebilirler. O DBS atışları bir türlü gelmemişti ama son DBS atışı içeriye doğru bir şekilde gidince 3 skoru hanelerine yazdırıyorlar. Totalde 8 puanla bu maçı geçtiler bu arada.
Ohohoho!
Yadoo Aliens'la Element'le savaşmaya devam ederken Flex'in attığı DBS atışları takımı için çok çok önemli.
Oo!
Onların da her çıkartacağı puan net bir şekilde altın değerinde.
Tepeye doğru bakıyor. J7 eğer açığa çıkarsa onu yakalayabilir. Oyuncunun pozisyondan haberdar. Bir de yanıcı gönderecek J7 ama artık o yükseltinin aşağısına inmek zorunda.
Oo, buldular.
XA'ye oyuncu yakalamayı başardı Mondo. O da diğer Red Force oyuncusuna doğru mermileri gönderiyor. Özür dilerim, Nasır oyuncusuna doğru mermileri gönderiyor.
İnanılmaz.
Bir anda Nasır kadrosu oyuna veda edebilir. Mondo yakaladı onu da. Mondo yakaladı onu da Scott.
İnanılmaz gerçekten, sayı avantajı vardı ama 9. alanda ilerlemeye çalıştıklarında yükseltiden aşağı inerken bu sefer dezavantajlı konuma düştüler ve MB mi yoksa Yadoo Aliens mi alacak galibiyeti, bunu belirleyeceğiz.
Mondo en sıkıntılı pozisyonlardan bir tanesine şimdi ileri tarafa doğru bombasını gönderdi Dio. Gelen bu bombadan etkilendi ama oyuncu hala hayatta. 3 el bombası daha var Mondo'nun. Dio'da ekipman olarak birazcık daha problem olduğunu söyleyebiliriz. Herhangi bir el bombası yok Dio. Geriye doğru çekilecek.
Evet, pozisyonu değiştirmeye çalışıyor. Tabii ki Mondo bundan haberdar değil. İki bombasını, hatta son bombasını da harcayacak ve yanlış tarafa doğru atarsa Mondo'nun biraz sıkıntı yaşadığını görebiliriz. Kim daha ortaya yakın diye bakıyorum. Aslında iki tarafta çıkmak zorunda. Çok çok yakın değiller. Mondo ileriye doğru atılmaya çalıştı. Açıktan gitmeye çalışıyor diyor. Bakalım bu galibiyeti çıkartabilecek mi? Son mermileri gönderiyor ve Yadoo Aliens'ın galibiyet aldığını görüyoruz.
Temsilcimiz adına güzel bir gün olmadı, olmuyor şu anda. Şu 3 maç yarısına geldik artık günün. Hani kırmızı grup hoştur, iyidir. Buradaki takımlar diğerlerine göre biraz daha kolaydır. Ama olmuyor yani.
Ama böyle. Peki hadi gidelim bakalım Erangel'e, bir kez daha söz sizde.
Evet, günün 3. Erangel haritası için hazırız. Şu anda Erangel haritasındayız. Nova'dan oyun alanına dahil oluyor uçak ve Quarry bölümünden oyun alanını terk ediyor. Kuzey takımları için büyük bir problem olabileceğini söyleyebiliriz. Özellikle ilk gelen alan çok kritik olacak. İşte Et kadrosu bu arada dışarıdan Mayta'nın içerisine doğru bakıyor. Dışarıya da çok fazla açık vermememiz gerekecek. Vintores evin ikinci katına doğru bombasını yolladı. Yekta bu arada Natzin'i yakalamayı başarıyor o da.
Çok iyi.
Dokunma ile birlikte Yekta birer bomba daha gönderdiler.
Yukarıya eş zamanlı oynuyorlar artık. Mondo tek.
Mondo'yu aradan çıkartmak lazım hızlıca. Zwolf düşmesiyle Mondo'yu yakaladı Nexu'ya.
Gayet güzel.
Bir skor puanı daha sahibi oluyor.
Geçebilirler alanın en batısında ama tabii ki devamında biraz daha sıkıntı yaşamaları söz konusu olabilir. Bu noktada yaşamaya devam edecek birçok takım Yadoo Aliens'ın üzerine doğru da gidiyorlar bu arada. Onu da bulmayı başardılar. Zink DBS'le beraber rakibini buldu. İnanılmazdı gerçekten. Araçla geldiler, kafa attılar. DBS'le beraber rakibini düşürdü. Skor garantisi evin içerisine girip alıyor. İnanılmazdı yani.
Bu arada Intense kadrosu da Hale'in üzerine doğru gitmek istiyor.
Drive by DBS.
Adrian yerde. Magrel'in tek başına o bölgeye doğru Get Slow bombasını gönderebilir. Magrel'in canı çok az. Adrian takım arkadaşı zaten yerde. Dikkatli olması lazım. Şimdi Get Slow da bombasını gönderdi.
Güzel bomba.
Magrel'in yere çekilecek. Artık yalnızca bir isim var. Cielo. Hayattaki tek Intense oyuncusu. Onun da üzerine gitmek istiyor Hale kadrosu. Geriye doğru çekildi Cielo. Onun üzerine doğru gelen bombalar söz konusu ve tamamen bitirildi artık Intense ekibi de 5 skorla 8.
O da bitti.
olarak son Erangel'e veda ediyor.
Bu sefer de senaryoda karşımıza çıkacak bir Hail.
Hale üzerimize geliyor. Hale üzerimize geliyor.
Evet.
Tiger canı az, ön tarafta savunma yapmaya çalışacağız. DBS'ler elimizde yakın mesafede. Çok iyi bir gücümüz olduğunu biliyoruz. Frozen bombaları gönderdi. 4'e 4 bir savaş izleyeceğiz. Şu anda bombalarla birlikte kilidi açmak istiyor dışarı taraftan ilk kadrosu. Gesslov bombayı gönderdi.
Zwolf'un konumu çok önemli.
Zwolf ön tarafta Tiger yakalamayı başardı.
Çok iyi.
Zwolf skor garantisini de alıyor ama maalesef takas var. Natsin oyuncuyu düşürmeyi başardı. Zwolf'u düşürmeyi başardı. Hızlı şekilde takası aldılar. Evin içerisinde güzel bir setup kurduk.
Bombalarla birlikte bu bölgeye doğru gelmek istiyorlar. Yekta da maalesef düşürüldü Skyoni tarafından. Vitali o da Frozen'ı düşürdü. Artık yalnızca bir isim var, o da Dokunma. Onun da üzerine doğru gitmek isteyecek Hey kadrosu şimdi Skyonly. Dokunma onun üzerine doğru koşacak. Bombayı gönderdi Sky ama Dokunma dışarı taraftaydı.
Çok iyi dokunma!
Oyuncuyu düşürdü ama maalesef hayatta kalamıyor Dokunma.
Burası da alan dışarısında kalacak. Inko'nun da bir yandan hareket etmesi gerekiyor. SD galibiyeti alacaktır muhtemelen ve liderliği ele geçirebilmek için de önemli karşılaşmalardan bir tanesi onlar adına. Ama Inko'nun da bu sıralama puanları bir miktar canımızı sıktı. Squash yere düşürüldü. Becker yere düşürüldü. Skor puanları kime gidecek bakalım.
Yani şu anda çok iyi bir avantaja sahip 6 to 8 kadrosu. Oldukça iyi bir şekilde yollarına devam ediyorlar. Yolun karşısına geçmeye çalışan takımlara karşı, rakiplerine karşı mermileri gönderdiler. Aşağıya da indiler. Hero birebir pozisyonda yakalandı ama sonrasında takım arkadaşları durumu toparlıyor ve STA 6-8 galibiyeti almayı başarıyor.
Döndü. O ev içerisinde de çok sıkıştığımız için yapabileceğimiz çok bir hamle yoktu. Yani şöyle bir durum söz konusu. Tamam, biz hani 4-11'e bakıyoruz artık ama şöyle de bir durum var. Hail geldi.
Yok. Birazcık teçhizat yokluğu söz konusu oldu. Puan durumu da karşımızda şu anda 13. sıradayız. 71 puanla Inko üstümüze çıktı.
Torre Ahumada'dan oyun alanına dahil olan uçak Güneydoğu bölümünden oyun alanını terk ediyor ve son iki Miramar'ımız var artık 3. günde. Son 8 karşılaşma. Temsilcimiz Nexia için artık her karşılaşmanın önemi büyük.
Kesinlikle öyle. Kredilerimizi zaten kullandık ve bu karşılaşmada ekibimize bir kez daha başarılar dileyelim.
7.lik koltuğunda oturuyorlar. 85 puanları var.
Frozen ileri karakol bu arada. Onun üzerine gelecek bir bombayla beraber düşürürlerse skor garantisini alabilmek adına da iyi bir yol izleyebilirler.
Dokunma!
Morman'a güzel mermiler var. Dokunmadan bu bölgede onları oynatmak istemiyoruz tabii ki. Şu savaşı kazanmak lazım ya da bırakacaksak da hızlı bir şekilde bırakıp gitmek lazım. Fisboy'un da skor garantisi MB tarafında verildi. MB de bir oyuncu kaybetmiş oldu.
Bu arada Duxon tarafı da Sunan'ın skor garantisini almayı başardı. 6 to 8 ekibinde yalnızca bir oyuncu hayatta, Zink. O da canını yeniledi şimdi. Şunu belirtmek lazım. Muhtemelen maç sonunda Red Force yeniden birincilik koltuğunu ele geçirecek. Tepelerde Zwolf iyi bir açıya sahip.
Hadi Zwolf!
Onzen Zwolf'u yakaladı. Çok az canı var. Vintores skor garantisini de aldı Zwolf'un. İyi başlamıştık buradaki savaşa.
İnanılmaz!
Zwolf oyuncuyu yakalayabilirdi. Vintores'in çok az canı kalmıştı ama izin vermediler. Skor garantisini aldılar Zwolf'un.
Ya nasıl oldu bu anlamadım. Zwolf da muhtemelen rakibi düşecek diye bıraktı. Tekrardan taramaya devam ettiğinde bu sefer düşen tarafı oldu. Yani avantajlı olarak başladığımız savaşı FaZe'e kaybediyoruz. İnanılmaz gerçekten. Ama tabii ki hala 3 oyuncumuz hayatta, bunu söyleyelim. Savaşı tersine çevirebiliriz. Ama oyuncularımız arasında da ciddi bir mesafe var. Frozen hala o bölgede kaldıklarını düşünerek arkasına doğru bir sis bombası gönderecek. Açıkta kalmıştı. Meleği düşürmeye başardı Frozen.
Frozen.
Hadi bakalım durumu eşitleyip bir de üstünü ele geçirelim. Frozen'a da çok fazla mermi var.
Ufak tefek böyle açıklar veriyordu. Yere yattı.
Yani oradaki o yükselti avantajı Frozen'ı şu anda hayatta tuttu ama FaZe oyuncuları agresif bir şekilde ileriye doğru koşmaya devam ediyor. Yoru o da Yekta'yı yakaladı. Dokunmayı da yakaladı Yoru. Arka tarafta Frozen da burada oyuna veda etti Nextria maalesef. Maalesef puan alamadan bu karşılaşmayı da geçiyor.
Yapmaya çalışıyorlar. Hale yol karşısına doğru geçmeye çalışıyor.
Çok az canları var.
Yol karşısına geçen araçla beraber geçen oyuncuların canı neredeyse birdi. Araç altından doğru onu bulmayı başardılar.
Cleon! Tiger'a doğru da mermileri gönderecek.
Tiger da düştü.
Cleon onu da yakalamayı başardı. Erkuluk tarafından gelen mermiler düşürülecek de Cleon son mermisiyle belki oyuncuyu yakalayacaktı ama kendisi düşmekten kurtulamadı.
Son mermi.
Boboho Bagisi'yle birlikte rakip takım oyuncularını arıyor şu anda. Çok açık bir arazide Bagisi'yle gezerken şimdi durdu.
Get Slow'u buldular.
Aracından indi ama Pepenk geldi. Bagisi'yle oyuncuyu ezip bitirmeyi başarıyor.
Bakar mısın?
Hale 3 skorla.
12 skor.
Hale 3 skorla oyuna veda etti. Yadoo Elins ekibinden Kulu'yu görüyoruz. Onlar da Inko'nun üzerine doğru gitmek istiyor. Bu sesleri fırsat bildiler ve Inko'nun üzerine doğru gitmeyi başardılar. Boboho o da tepelerden mermileri gönderdi. Inko büyük problem yaşıyor.
İnanılmaz oynuyorlar, inanılmaz oynuyorlar.
Elendiler.
Morph aslında bunu bugün ikinci kez yapıyor. Boş geçtikleri karşılaşmalar vardı ama 14 skor, 15'te geldi.
14 skor. 15 skor.
Bakalım galibiyet gelecek mi? Az önce zaten ya bir önceki karşılaşmalarda aldıkları 18 skorlu yanlış hatırlamıyorsam bir galibiyet vardı. 28-29 puan ve bir kez daha aynısını yapıyorlar. İlk 3 için atılmış çok güzel adımlar.
Scott Morph ya da Nigma Galaxy'den bir tanesi büyük ihtimalle tutunma aşamasında kalacak.
Evet.
Yani belki üst sıralardan bir takım bile düşürme ihtimalleri var bu performans gelmeye devam ederse. Şu anda 15 skorlu yollarına gayet iyi bir şekilde devam ediyorlar.
İftar da düştü.
16. skorda almaya çok yakınlar diyor. Yoru'yu düşürdü. Bir takas alındığını söyleyebiliriz. Flex'in tepeye doğru gelen güzel mermileri var Pepenk. Dio'yu düşürdükten sonra bakalım garantisini alabilecek mi?
Sencer.
Açıklarda düştü Dio. Garanti geldi Pepenk'ten.
Konumu dört bir yana açtılar kendileri adlarına ve inanılmaz oynuyorlar şu anda. Rakiplerinin bütün açılarını tutuyorlar. Buraya doğru gelen bir oyuncuları var, o da Bobo. Bakalım bulabilecek mi duvar kenarında rakibini?
Tek başına.
Tabii ki iki tarafta duvar kenarından çıkamıyor. İçeriye doğru geçemiyorlar.
Boboho.
Bobo daha avantajlı. Neden? Alan geliyor ama içeriye doğru girdi.
Galibiyet geliyor. Boboho.
Bobo'nun bu hamlesiyle beraber galibiyeti almayı başarıyorlar. Bu
Geliyor. Artık Morph diyorum ben de. Şimdi değerli izleyenler.
Şeyi değerlendiremiyoruz. Elde done yok. Öyle bir sıkıntı var. Yani 71'e 82, 11 puanlık bir fark var.
Evet.
Girdik.
O detayların da uzun süreli olmasını sağlıyorlar.
Hadi gidelim. Son maça gidelim. Son maça gidelim. İki muhteşem spiker, söz sizde.
Teşekkürler analiz masası, ağzınıza sağlık. Maalesef son karşılaşma öncesinde durumlar temsilcimiz Nextria için Hiç iyi değil. Umuyoruz ki bu karşılaşmadan iyi puanları toplarlar ve toplanılan puanlarla birlikte birazcık daha motivasyon yaratıp yarın oynanacak 6 karşılaşmaya çok daha iyi bir şekilde geliriz. Tek isteğimiz bu şu an. Intense kadrosunu görüyoruz. GK First Divine skorunun garantisini takımına kazandırdı. Alihan tek başına mücadele vermek zorunda. Herhangi bir aracı yok. Bu bölgeden uzaklaşması hiç kolay olmayacak. Bu arada Intense kadrosu Nexion'un üzerine doğru gelmeye devam ediyor. İyi bir savunma yapmamız lazım. 4'e 3'lük adam avantajı şu anda Intense kadrosunda. Ama o takımı elemek için yeterli güce sahibiz. Maalesef maalesef Diego bir oyuncumuzu daha yere çekmeyi başardı. Yekta ve Frozen ikilisi evin içerisindeydi.
Yekta da yerde.
Gelen bomba sonucunda Yekta da yere çekildi. Artık tek bir isim hayatta. Ona doğru da bomba geldi. Bombalarla neredeyse mermi atmadan bu pozisyonu ele geçirmeyi başardı Intense.
Magellan'ı evin hemen yan tarafına kaldırmaya çalışıyorlar ki burada en büyük fayda Ciolo'ya düşüyor.
Yani 6 skor puanına kadar da çıktı Intense kadrosu. Yani toplamda 90 puana yaklaştılar. Onzen şimdi mermileri gönderiyor Intense oyuncularına doğru. Kendi canı çok azdı.
Oo.
O bölgeye doğru Diego geldi. DBS ile oyuncuyu bitirdi ve FaZe de
Nasr Esports'a yaklaşma gibi bir durumumuz da olmayacak bu arada.
Tizi.
Tizi rakibini bulmayı başardı. Yakınlarda
Koops bu arada eğer hedefine çıksaydı Tizi onu ezebilirdi. Şimdi içeriye doğru takım arkadaşıyla birlikte oyunu oynayacaklar ama Koops ilk oyuncuyu düşürmeyi başardı. İkinci oyuncuya da gidiyor.
MG!
MG'nin gücüyle yakın mesafede ama mermisi bitti.
Mermi bitti.
Mermisinin bitmesini çok iyi cezalandırdı. Çok iyi değerlendirdi Wings. Oyuncuyu düşürdü ve Nigma Galaxy de şu anda Freak tek başına kaldı dışarıda. Üst kata doğru bombasını gönderdi o da.
Bakalım oynayacak mı?
Yakın mesafe.
Oynamaya çalışıyor, evet.
Birebir pozisyon Freak Wings'le birlikteydi. Xenox bu arada Sporta'yı düşürdü. Şimdi Freak skor garantisini almayı başardı.
Skoru çekti bir de.
Nigma Galaxy 2 skor puanda Freak yanıcıdan hasar aldı bu arada.
Nigma Galaxy şu anda kendi elleriyle ilk 3 şansını bitirmiş oldu neredeyse. Yani tabii ki yarın da karşılaşmalar oynanacak ama şu anda baktığımızda 20 puanlık bir fark var ve Morph bu şekilde devam ederse, ST bu şekilde devam ederse onları hayatta kalma aşamasında göreceğiz diyecektim.
Çıkacakları bir durum ortaya çıkacak.
Kesinlikle öyle ve açıları o kadar doğru kapatıyorlar ki Sencer, Nasr Esports tarafı kuzeydeki ikililerine bakmaya devam ederken sol taraflarına hemen sis bombası attılar ve bu pozisyonu kendileri adına daha da kolaylaştırıyorlar.
Evet. Şu anda açıktan mermileri göndermek istiyorlar.
Çok rahat.
Spex'e yakalamayı başardı.
Çok rahat.
Sonrasında Fistboy o da düşürülecek. Nasr Espor galibiyete gidiyor. 4 oyuncunun önünde artık yalnızca bir isim var. Mondo. O da bitirildikten sonra artık galip takımın Nasr olduğunu göreceğiz.
Çok rahat.
Gelen bomba sonucunda Nasr Espor galibiyeti almayı başarıyor.
Şeylerin yanlış gittiği ortada. Yani o yanlışları umarım bir ara bugün bu akşam bir değerlendirdikten sonra
Karşılaşmada boş geçirildi. Gün bazında 11 puan hiç iyi bir puan değil. Ve bakıyoruz Nextria 15. sıraya düşmüş bir anda.
71-86, yani 15 puanlık bir fark var. Yani.